Efendim herkese mutlu günler, herkese güzel bir perşembe günü diliyoruz. Yine Yazarın Dilinden programında keyifli sohbetlerin olacağı bir sezonu bugün itibariyle başlatıyoruz. Ve çok değerli bir isim bu hafta bizlerle beraber. Onur Ünlü konuğumuz, senarist, yazar ve yönetmen Onur Ünlü bugün e, konuğumuz oldu. E, çok teşekkürler öncelikle kendisine, bizim davetimizi kırmadığı yoğun temposu içerisinde.
Estağfurullah.
E, Onur Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun, iyiyim. Siz nasılsınız? Evet, Onur Bey'in sanırım e, telefonunda bir problem oluştu internetiyle alakalı. Tekrar onu alacağız birazdan. Ee, ve Yazarın Dilinden programında uzun bir aranın ardından programlarımız başladı değerli izleyenler, değerli dinleyenler. Şu anda YouTube'dan, Twitter'dan, Facebook'tan anlık olarak bizi canlı canlı izleyebiliyorsunuz. E, dilerseniz bize mesajlarınızı gönderebilirsiniz. Twitter'dan, Facebook'tan ve YouTube'dan gelen mesajları anlık olarak yayına aktaracağız. Bugün Onur Ünlü ile Hesabım Var kitabını konuşacağız. İtirazım Var filmini izleyenler vardır muhtemelen. İtirazım Var filminin bir devamı niteliğinde e, kitabını bu sefer e, piyasaya sundu Onur Ünlü. Bugün onun keyifli sohbetini gerçekleştirmeyi e, planladık. Sağ olsun e, Onur Bey de bizi kırmadı. Bugünkü programımıza e, katıldı. E, sanırım e, şu anda bağlantıyla alakalı e, sorun çözülmeye çalışılıyor. E, arkadaşlarım da kendisiyle muhtemelen bağlantı kuracaklar. Sizlerin de eğer sorusu varsa e, Onur Bey'e e, bize mesajlarınızı gönderebilirsiniz. WhatsApp'tan da gelen mesajları anlık olarak yayına aktarıyoruz. sıfır beş yüz kırk üç üç yüz altmış üç sıfır dört on beş değerli dinleyenler WhatsApp mesaj hattımız. Bu arada Radyo Trafik ortak yayınındayız. Marmara'da, e, İzmir'de ve Ankara'dan da bizi kolaylıkla dinleyebiliyorsunuz, izleyebiliyorsunuz bir yandan da tabii sosyal medya hesaplarından da. Şu anda Radyo Trafik Twitter hesabından anlık olarak yayındayız. Diğer sosyal medya hesaplarımızda da sevgili dinleyenler, e, şu dakikalarda bizi izleme ve dinleme imkanına sahipsiniz. Şimdi Onur Bey ile bağlantımızı sanırım e, şu anda sağlayamıyoruz. Bir problem oluştu anladığım kadarıyla. Onur Bey'i tekrardan bir bağlamaya çalışalım. E, bu esnada biz de Hesabım Var kitabıyla alakalı e, çok kısa bir sizlere özet geçelim. Gerçekten de merakla bekleniyordu ve yok sattı kitap e, sevgili izleyenler. E, ve son zamanlarda da e, birçok e, Onur Bey'in takipçisi bu kitaba ulaşmak için artık onun elindeki kitabı da almaya çalıştı. E, ama ne yazık ki o kitabı da en son sahiplendirmişlerdi. Onur Bey geldi. Onur Bey şu an duyabiliyor musunuz beni?
Program, programın adını kısmet değilmiş diye mi değiştirsek acaba?
<laughs> Sanırım e, telefon mu geldi, internette mi bir problem oldu?
Telefon gelmedi. Yok. İnternette bir şey oldu galiba. Yani şu anda.
İnternette bir problem oldu.
Evet.
Ben de kısaca tam kitaptan bahsedecektim. Sizin bağlantınız çözülene kadar. Neyse ki hallettik şu anda sorunu. Ee, biz o zaman çok fazla vakit geçmeden hemen girelim konuya.
Hı hı.
İtirazım Var filminin bir devamı niteliğinde geldi.
Tamam. Hı hı.
Hesabım var. Ee, ben önce şunu sormak istiyorum.
Hı hı.
Normal şartlarda kitaplar e, hep film olur diyor ama siz bu sefer tam tersini yaptınız.
Hı hı.
Bir risk miydi sizin açınızdan?
Hı hı.
Doğru bir karar mıydı? Bunun yorumuyla başlayalım.
Ya ben onun senaryosunu yazmıştım. Hazırdı senaryosu. Sonra bu pandemi başladığında baktım ki bu iş uzayacak belli ki. Evde kalacağız yani biz.
Evet.
Dedim bari buradan bir roman yapayım. Ee, hem de şöyle de bir şey var. Yani şimdi film için hazırlanıyorsun falan. Olamayabiliyor biliyorsunuz hani bir takım ekonomik sebeplerden. Fakat o form olmazsa başka bir forma geçeriz. Yani hani sinema yoluyla anlatamıyorsak edebiyat yoluyla anlatabiliriz bir şeyi. Orada önemli olan durmamaktı benim için. Durmayıp hemen yön değiştirdim ve onun üzerine gittim. Ee, böyle.
Peki e, çok ciddi bir e, ilgi gördü kitap. Yok sattı. Ben hatta yayın evinizin de sizin elinizdeki kitaba kadar talip olduğuna şahit oldum.
<laughs> Vallahi. Ya evet, o biraz işin şakası ama e, realde de gerçekten iyi gitti yani. Hani yapılan baskılar hemen tükendi. Şimdi herhalde bu ay içinde yeni baskılara geçilecek. İyi gidiyor. O okurun ilgisi iyi oldu. Filmi de çok sevmişti insanlar. Hani hazır karakterler var ve hani filmden dolayı insanlar gözünde canlandırabiliyor falan okuduğu şeyleri. Öyle faydaları oldu.
Hı hı. Hı hı.
Sevdiler insanlar kitabı.
Peki, peki e, şimdi yönetmenliği uzun yıllardır yapıyorsunuz. Çok sayıda filme yönetmenlik yaptınız. Yani ben bir kez daha şöyle bir üstünden geçmek isterim. İtirazım Var, Acı Aşk, Görünen Adam, Sen Aydınlatırsın Geceyi, e, Kalbin Zamanı, usta isimlerle yaptığınız bir film.
Hı hı.
Güneşin Oğlu, e, Beş Kardeş, e, bir diğer film e, Cingöz Recai, en çok sevilen yine dönem filmlerinden.
Hı hı.
Beş Şehir, Uzaklarda Arama. E, Deli Yürek'te hem rol aldınız hem de metin yazarlığında vardınız sanırım.
Hı hı.
Öyle değil mi?
Evet, evet, evet. O ilk ilk piyasaya girdiğim işti benim, evet.
E, Deli Yürek serisinde.
Hı hı. Hı hı.
E, aşkın ören e, gözleri, e, evet, e, aşkın gören gözlere ihtiyacı yok. Ben kapak yazısını okumaya çalıştım.
Evet.
Polis yine en çok sevilen polisiye filmlerinizden.
Hı hı. Hı hı.
Böyle birçok filme imza attınız.
Hı hı.
Şimdi e, en çok gelen soru, Put Şeyleri filmi ne zaman gelecek? Ve Hesabım Var filmine de bir e, film ya da dizi gelecek mi?
Hı hı. Şimdi Hesabım Var'ı aslında düşünmüyor değiliz. Yani bir film de olabilir ya da bir dijital platformda birkaç bölümlük bir dizi haline de getirebiliriz Hesabım Var'ı. O muhtemelen önümüzdeki bir ya da iki sene içinde olacak, öyle görünüyor.
Hı hı. Hı hı.
Ee, Put Şeylere filminde bir takım e, şeylerle, işte streaming kanallarla görüşüyoruz e, satışı için.
Hı hı, hı hı.
Sanıyorum o, onu da bir, bir dijital platformda çok uzak olmayan bir süre içinde yayınlama şansımız olacak.
Piyasaya onu da sürmeyi planlıyorsunuz yani şu anda.
Evet, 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 evet. Hı hı.
Bu arada sanırım benim sesimde bir problem varmış. Ben e, kulaklık değiştirdim. Arkadaşlarımdan da bu konuda bir geri dönüş rica edeceğim. Sesim normale döndü mü dönmedi mi? Sanırım diğer kullandığım e, mikrofonda bir problem var. Bu şeyler filmini üç yıldır bekliyoruz demiş Emrullah Bey. Yani bu kadar bekletme sebebi neydi?
Evet.
Pandemi sürecinin etkisi var mıydı?
Belli bir sebep yok. Hayır, hayır. Film, hayır. Film, film vizyona girdi ama biraz kısıtlı sayıda girdi. İnsanlar orada kaçırdılar filmi.
Hı hı hı.
Sonrasında da işte bir dijital kanalda girmesi gerekiyor. Bekliyoruz yani, görüşüyoruz. Yani şimdi biz şöyle yapıyoruz. Birkaç tane film, e, film paketleri vardır. Yani işte üç, beş, sekiz, on tane filmin içinde olduğu paketler. Filmler paket halinde satılır. E, onlardan birisinin satışını bekliyoruz şu anda. Görüyoruz. Sürüyor görüşmelerimiz.
İş, inşallah hayırlısı olur. Peki, e, yönetmenlik ve senaristliğin haricinde kitap yazmak nasıl bir duygu? Yani e, sizi daha çok mu tatmin ediyor? Daha çok mu olayları anlatabiliyorsunuz? Biraz bu konudan da bahsetmek e, ister, istemek gerekirse.
Eyvallah. Başka bir şey. Tamamen başka bir şey. E, kendine göre bambaşka zorlukları var. Bir kere büyük bir iddia. Yani hani tamam senaryo yazıyoruz ediyoruz falan ama hani bir, bir roman yazmak başlı başına bir mesele yani. Roman çünkü apayrı, kendi tamamen kendi kuralları olan başka bir form. Ee, ona soyunmak biraz cüret istiyor yani, biraz da benim gibi belki de cahil cesaretine ihtiyaç oluyor.
Hı hı.
Vallahi ben gözümü kararttım girdim yani. Şimdi iki, iki tane romanım olmuş oldu.
Kız Çocuğu kitabıyla beraber.
Hmm, a, evet, evet, evet. Apayrı bir deneyim. Bam, bambaşka bir şey.
Şiir kitabı var aynı zamanda.
Evet, şiir kitabım çok çok gençliğimde yazdığım şiirlerin toplandığı bir kitap o. Ama roman bambaşka bir deneyim yani. Aklı olan bulaşmasın dedim yani.
Peki devam etmeyi düşünmeyecek misiniz? Yani aklı olan bulaşmasın diyorsunuz ya.
<laughs> Evet.
Yani ister istemez böyle bir soru sormak istedim.
Var, evet var. Düşündüğüm, tasarladığım bir iki roman e, taslağı daha var, üzerinde çalıştım. E, şu an ama bir, bir süre e, sinemayla ilgili, ilgileneceğim. E, filmler, diziler falan yapmak durumundayım. Ama mutlaka e, yani şartlar uygun olduğunda roman yapmaya devam etmek istiyorum.
Peki. E, bir dinleyicimiz sormuş Burcu Hanım, demiş ki e, kitaplarınızda ya da filmlerinizde, senaryolarınızda bir karakteri nasıl kahramanlaştırıyorsunuz? Mesela Selman Bulut örneğinden yola çıkarsak burada. Yani bunu kahramanlaştırmak için özel bir uğraşınız, çabanız var mı?
Aha. Ya o biraz teknik dramaturji ile ilgili teknik bir mevzu. Fakat zaafları, zaaflarından faydalanırım. Karakterlerin ben genelde zaaflı yanlarını öne çıkarıyorum ve e, bu onların daha insan gibi görünmesini sağlıyor. Ve insan gibi göründüklerinde de şartların içinde yaptıkları şeyler onları doğal olarak kahraman haline getiriyor. Yani onların olumlu özellikleri değil, olumsuz özelliklerini, e, iyi yönlerini değil, zaaflarını çalışıyorum daha çok. Yani ne, nerelerden insan olarak e, fire veriyorlar, E, neyi beceremiyorlar, nerede hatalar yapıyorlar. Daha çok karakterlerimin hataları ve zaafları üzerinde dururum. Onlar onları daha gerçek kılar.
Peki, e, hesabım var. İtirazım varın bir devamı. Selman Bulut burada nasıl bir maceraya karışacak bu sefer?
Evet.
Sanırım emekli oldu. Kendi hayatını çizmeye çalışıyor.
Evet, istifa etti aslında. Bir önceki bölümün sonunda bir sebepten dolayı istifa etmek durumunda kalıyor. Şimdi Selman Bulut bağlama çalabilen birisi. Yanında müezzini yani ve evlatlı olan Efrahim'in de sesi iyi. Onlar beraberce bir pavyonda çalışmaya başlıyorlar. Selman Bulut çalıyor, Efrahim söylüyor, arabesk şarkılar söylüyorlar.
Hı hı.
Ee, ve o pavyon hayatı içinde işte romanın başlarında bir cinayet gerçekleşiyor. Sonra o cinayet başka bir takım birçok şeye sebebiyet veriyor. Ee, ve Selman Bulut, hadi küçük bir spoiler vereyim, gönlünü kaptırıyor e, bir güzele.
Gönlünü kaptırıyor.
<laughs> Evet ve o onu iyice salaklaştırıyor <laughs> doğal olarak. Hem cinayetin hem aşkının peşinden koşarken başka cinayetler meydana geliyor ve işler iyice Arap saçına dönüyor. Kabaca hikayesi bu Hesabım Var romanın.
Peki, e, bir üçüncü kitabı gelecek mi?
E, vallahi hikayesi hazır ama demin dediğim gibi eğer bunu bir dizi ya da film yaparsak mutlaka bir hikayesi gelir. Yani nasıl diyeyim, Allah ömür verirse mutlaka devam hikayesi gelir. Fakat bu roman mı olur yoksa bir film mi olur e, ya da bir dizi şeklinde mi olur, onun formunu henüz bilmiyorum ama üçüncü hikaye kafamda hazır. Onu söyleyebilirim. Bundan sonra ne, ne olacağını biliyorum.
Peki. Bu da, e, en azından, e, Hesabım Var, e, kitabıyla beraber ve İtirazım Var filmiyle beraber Selman Bulut takipçilerine de bir, e, aslında küçük bir mesaj olmuş olsun. E, burada artık temennimiz her şeyin yolunda gitmesi, sağlığımızın yerinde olması her şeyden önce.
Eyvallah. İnşallah, inşallah.
Peki, e, kuşağının en cesur sinemacısı diyorlar sizin için.
Hı hı.
Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Yani teveccüh, teve, teveccüh gösteriyorlar.
Gerçekten de cesur musunuz?
Yani, yani cesaretten kasıt şu, evet, göz, gözümü budaktan sakınmam. Yani bir e, yeni şeyleri denemekle ilgili biraz iddialı olduğum söylenebilir. E, ya olmazsa diye hiç korkmam. Başarısız olmaktan korkmuyorum ben. Yani o cesaret eğer oysa e, olmazsa bir sonrakinde olur diye düşünürüm ve kafayı bir şeye taktığım zaman e, onun üzerine giderim. E, genelde de e, alışılmışın dışında şeylerin etrafında, karakterlerin etrafında, olayların etrafında dolaşıyorum. E, biçim olarak da bazı şeyler deniyorum sürekli. E, bu da benim cesur, cesur olduğumun söylenmesinin sebebi olabilir.
Hı hı.
Fakat oradaki püf nokta, yani eğer bu işin bir sırrı varsa o da e, başar, başarısızlıktan korkmamaktır. Yani bu filmde olmazsa bir sonrakinde olur. Önemli olan yapmayı denemek, sürekli olarak deniyor olmak. Ben bununla ilgileniyorum.
Peki sizin için en gerçekten de böyle muhteşem, en vazgeçemediğim, e, iş dediğiniz hangisiydi projelerinizde?
Kendi işlerimin içinde mi?
Evet, kendi işleriniz için.
Ya o, onu ben söyleyeyim. O or-, organlar arasında e, tercih yapmak gibi bir şey olur yani.
Ben sağ kulağımı sol ayağımdan daha fazla sevdiğimi söyleyemem. Hepsi <laughs> hepsine ihtiyacım var.
Birbirinden kıymetli diyorsunuz.
Yani eşit derecede denge sağlıyorlar yani.
Ya aslında
Onların hepsi, çünkü onların hepsi benim hayatımın bir kısmının en önemli şeyleri. O sırada o şeyi yaparken en önemlisi o. Daha sonra önemini yitiriyor gibi gözükebilir ama o sırada ben o şeyi yaşarken ondan daha önemli bir şey yoktu benim için. Böyle düşünmek lazım.
peki Emrullah Bey demiş ki hocamıza sorum, ontolojik olarak girdiği buhranlardan ne yaparak kurtuluyor ya da rahatlıyor diye sormuş.
O, o, o düşündüğüm manada buhranlara girmiyorum ya. O gençken girdim çıktım onları. Gençken bir şekilde hallettim.
Artık
Bir de o kadar vaktim var.
evet, Emrullah Bey'in de
Buhranlara girecek kadar vaktim de yok yani.
işin olması her şeyden önce zaten bir şey. Bunu da altını çizmek lazım. Şimdi bir başka konu. Tabii bu yeni bir projeniz var. E, sosyal medyadan ciddi anlamda, e, ilgi gören bir şey. Hayatımı Satıyorum projesi başladı.
Evet.
E, ne var ne yok satmaya başladınız. Bu projeye başlama amacın, amacınız neydi?
Evet. Ya bu bir süredir benim kafamda olan bir şeydi. O basitçe aslında bir çeşit e, eldekini tüketerek gitmekle ilgili bir, bir şey. Yani geriye bir şey kalsın istemiyorum bir. İkincisi e, bakın şöyle bir şey. Basitçe şunu söyleyeyim. Bunu söyledim bir iki kere ama e, düşündüğüm şey tam olarak şöyle bir şey. Hayatta hiçbir şeyin manası olmaz. Biz, biz şeylere anlam yükleriz. Dolayısıyla her şeyin manası bizim yüklediğimiz kadardır. Ve e, yeni bir mana yüklemek için de o, o, o ma- önceki manayı ortadan kaldırmak gerekir. Aslında benim yaptığım e, kendi kendimi bir çeşit e, yok ederek, baltalayarak kendimle ilgili yeni bir anlam alanı yaratmak. Basitçe böyle bir şeyden bahsedebiliriz. E, bir de orada söz söyleyecek bir alanım olsun istedim ve orada bir sürü başka şey de yapacağım yavaş yavaş. Oraya bir alan açmak istedim ve bu, bu da dikkat çekti. Hatta düşündüğümden fazla da dikkat çekti. Gerçekten satıyorum da yani.
Ciddi anlamda dikkat çekti.
Mesela bugün de iki yeni ürün daha satmışız mesela. Sabah <laughs> sabahleyin onu öğrendim. Ama orada önemli olan bir, bir yerden durup pozisyon alıp bir şey söylemek ve belirli anlam dünyasıyla aynı fikirde olmadığımı anlatmaya çalışmak. Yani alışverişle ilgili, sanatla ilgili, dünya görüşüyle ilgili düşünülen her şeyden başka bir şey düşünüyorum ve onu onu anlatmanın bir yeri orası benim için.
Peki, e, Hayatımı Satıyorum projesi güzel bir proje. Peki bunu ilerleyen süreçte hani kendinizi ifade etmek, e, bir şeylere anlam yüklemenin haricinde buradan kazandığınız geliri nerede ka-, e, değerlendirmeyi düşünüyorsunuz? Birçok kişinin merak ettiği soru bu.
Restoranlarda, barlarda, pavyonlarda yani Tatilde.
<laughs> Yani tamamen, çünkü hep merak ederler ya, hani bunu bir yere bağışlayacak mısınız, bir yerde kullanacak mısınız, bir yere yatırım yapmayı düşünüyor musunuz?
Hayır, elbette bağışlamayacağım. Hayır. Hayır, hayır. O para geliyor, gidiyor.
Evet, tamamen
Kullanıyorum onu yani ben. Evet.
evet, bence en güzel bir cevap oldu. Yani bunu daha fazla, e, değiştirip betimlemeye çalışmaya da gerek yok diye düşünüyorum. Bunu soran kişilere de cevap olmuş olacak.
Yok yok, hayır, hayır. İşte o, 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 orada bir anlam aramam da manası yok. Satıyorum işte yani. Benim olan bir şeyi satıyorum. Karşılığında para alıyorum. Oradan fikrimi de satıyorum. Kendimi de satıyorum. Her şeyi satıyorum. Her şeyin satılabilir olmasıyla ilgili ironik bir, bir durum var orada. Ee, insanlar bunu böyle anlarlarsa daha rahat ederler. Tadını çıkarırlar. Orası sadece bir satış sitesi değil. İçerikler de var. Birçok içerik var ve o içerikler de artmaya devam edecek. Asıl olarak bir yerde durup dünyaya karşı bir şey söyleme noktası orası. Bir yandan iki tane de gömlek satalım, ne var yani filan gibi.
Peki. Şimdi bir soru daha var. Ee, sormanız mümkün mü diye, e, iletmiş izleyicimiz. Topal Şükran'ın maceraları virüsün bu kadar arttığı bir dönemde acaba online bir gösterimde olacak mı? İki gösterimdir izleyemedik demiş.
Evet, online gösterimde işte o da aynı e, sebepten dolayı aslında olamıyor. Çünkü e, biz şimdi filmleri yapıyoruz. Şimdi pandemiyle beraber sinema salonlarının durumu ortada biliyorsunuz. Hani gidilemiyor, edilemiyor, bambaşka haller aldı her şey.
Evet.
Biz de bunları bir takım stream e, kanallarla e, satışlarını konuşuyoruz.
Evet.
Tamam mı? Ve onlar da bir takım engeller gelmesi gerekiyor. Yani eğer bunu satacaksan şurada göstermemelisin gibi. Anlatabiliyor muyum? Tamamen ticari bir şey aslında.
Hı hı.
Bir, bir zorunluluk diyeyim. Sadece bizim için değil bu. Bir sürü arkadaşımız için böyle. Yani biz bunları satmaya çalışıyoruz e, dijital platformlara ama onların da bir takım talepleri oluyor bizden. Eğer orada satacaksan şurada göstermemelisin gibi. E, hepimiz bununla muhatabız ve yeni öğreniyoruz bu arada.
Hı hı, hı hı.
Yani herkes yeni öğreniyor. Şu anda benim sekiz on tane arkadaşım var. Filmleri bitmiş, filmleri ellerinde ve ne yapacaklarını bilmiyorlar. Bu yeni dönem bizi de biraz e, arayışa itiyor. Yani kanalları da bizi de yeni yeni formüller bulunuyor. Onun için Topal Şükran'da ne bileyim Put Şeri'de benim bir iki filmim de bu, bu karmaşa, bu kaotik duruma biraz kurban gitti. Hakikaten kimse tam olarak ne yapması gerektiğini bilmiyor. Anlatabildim mi? Yani sinemaya filmi mesela bir şey söyleyeceğim.
Peki.
Basit bir şey söyleyeceğim. Mesela bir filmin e, dünyaya gelmesi için diyeyim, sinemada gösterilmesi gerekir.
Lütfen.
Realize e, tarihi vardır yani ortaya çıkma tarihi. O aslında filmin doğum tarihidir.
Hı hı, hı hı.
Mesela sen filmi beş sene önce yaparsın. Bu, bu filmin tarihi beş sene öncesinin değildir. Filmin çıktığı gündür tarihi. Şimdi biz sinemalara filmi çıkamadığımızda aslında film ortaya da çıkmamış oluyor.
Hı hı, hı hı.
Mesela festival gösterimleri filmin çıkışı anlamına gelmez. Commercial, ticari gösterimin olması gerekir. Tamam mı? Bu, bu teknik böyle bir şey.
Hı hı.
Mesela atıyorum Oscar'a gidebilmesi için filmin ticari olarak gösterilmesi gerekir örneğin.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Şimdi filmi sinemalara koyamayarak ticari olarak doğuramamış da oluyoruz mesela. Filmler doğmamış da oluyor. Tuhaf bir takım durumlar oluştu. Bunlar herhalde zaman içinde oluşacak, oturacak yerine bizim kuşakta tam göbeğine denk geldi bunun. Bilmiyoruz gerçekten tam olarak ne yapacağımızı. Yani şey değil, e, sakındığımızdan, çekindiğimizden değil. E, dikkatli olmak istiyoruz. Filme de zarar vermek istemiyoruz. Çünkü filmden sorumluyuz. Film, film yapanlar bilirler. Film birisi gibidir artık. Senin dışında birisi gibidir ve onu koruman, gözetmen gerekir. O kendini koruyamaz. Anlatabildim mi?
Hı hı.
Bundan dolayı da böyle bir, bir arada kaldık hep beraber. Sadece ben değil, bir sürü yönetmen arkadaşım için söz konusu bu.
Peki biz e, ülke olarak da e, ağırlıklı olarak yurt dışındaki portalları kullanıyoruz. Türkiye'de bir portal var yerli olarak e, şu anda benim bildiğim.
Hı hı.
Peki ekstra portallara ihtiyacımız var mı sizce?
Hı hı.
E, malumunuz bu süreç artık işte sinema salonlarında az önce sizin de belirttiğiniz gibi kişi sayılarının azalması, insanların az gitmesi vesaire çok büyük bir etken. Yeni bir portala ihtiyaç var mı?
Hı hı.
Yani medya patronlarının bu konuda bir adım atması sizce gerekir mi?
Ya gerekli ama bu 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 bir yatırım demek bildiğiniz gibi. Yani teknik teknik yatırım bir tarafa, diyelim ki göstermek için yüz tane film alacak.
Hı hı, hı hı.
Mesela yeni yeni filmler, mesela bu benim ve arkadaşlarımın yaptığı filmleri al, almaya çalıştığını varsay ama bunlar pahalı şeyler. Yani bunlar bunu karşılayabilecek mi?
Hı hı.
Ne olacak? Ne bitecek? Yani çok ciddi bir yatırım gerekiyor ve biraz da mangal gibi yürek gerekiyor <laughs> anladığım kadarıyla. Çünkü bizim filmimiz içinde söylenen şeylerin bazılarının söylenmemesi isteniyor bildiğiniz gibi. Bunlar nasıl ayarlanacak? Yani o e, siyasi ya da sosyal anlamda bir çeşit sansür var şu anda ülkede. E, bu bu aşılır mı? Aşılı, aşılır nasıl aşılır? E, sermayenin bu konuda tavır koyması gerekir ama sermaye bu tavrı koymaz. Sermaye ne ki? Sermaye bununla ilgilenmez. Sermaye işine gelmeyen işe girmez yani.
Evet.
Niye yapsın ki böyle bir şey?
Yani olmasa o zaman iyi olur ama buna e, yatırım yapabilecek gerçekten de bütçeli bir kurum gerekiyor.
Tabii ki ama zaten şimdi onu yapacak olan, o yatırım yapacak olan adam aynı zamanda inşaat da yapıyor, bilmem ne de yapıyor, tamam mı? Şimdi burada iki tane film göstereceğim diye oradaki ihalesini niye riske atsın? Öyle değil mi? Çok basit, ka- kaba bir şekilde söylüyorum ama şimdi gerçeği bu. Eğri oturup doğru konuşalım.
Hı hı.
Dolayısıyla kimse bu işe girmiyor.
Ya işi bilen insanlar yapsın düşüncesiyle siz bunu söylüyorsunuz. Anladım bu.
Evet evet tabii ki. Evet evet tabii ki. Evet aynen.
Ya gerçekten televizyon işiyle uğraşanlar yapsın. İnşallah hayırlısı olur. Yani temennimiz bu yönde.
İnşallah.
Ben teşekkür ederim görüşünüzü belirttiğiniz için. Çünkü sinema sektörüne üretim yapan bir e, kişisiniz baktığımızda.
Eyvallah.
Onlarca filmde yönetmenliğiniz, geçmişiniz, keza senaristliğiniz, yani birçok işte yer alıyorsunuz. E, şu anda açıkçası yani gündemde olan bir isimsiniz.
Hı hı.
Kitaplarınızla da.
Hı hı. Hı hı.
Ben bir yandan da şimdi kitaplardan birine geri dönmek istiyorum müsaade ederseniz. E, Kız Çocuğu kitabınız.
Estağfurullah.
Evet.
Yani Kız Çocuğu kitabında çok önemli bir konuyu ele aldınız. Ee, on iki yaşında bir kız çocuğunu orada gündeme getirdiniz ama bu kızın aynı zamanda da hayata güçlü duruşunu burada bir yandan da lanse ettiniz.
Hı hı. Hı hı.
E, nasıl ilgi gördü?
Evet.
Tepkiler var mıydı? Bu kitaptan da biraz bahsedebilir misiniz?
Hı hı. Tabii ki bahsedeyim. Kız çocuğu işte bir, bir kadın hikayesi aslında. Ee, evet, tacize bir çeşit tecavüze uğrayan bir kızcağız kendi intikamını almaya çalışıyor. Kızcağız diye özellikle söylüyorum, acındırmak için değil. Ee, ironi olsun diye. Kadın okur çok sevdi Kız Çocuğu romanını. Gerçekten çok sevdiler. Kadın okurların sevmesi beni ayrıca çok sevindirdi. Ee, bence Kız Çocuğu romanı şimdilik yerine ulaştı. Ee, inşallah zaman içinde, evet evet o zaman içinde daha fazla insana da ulaşır.
Yerine ulaştı.
Ee, o da sattı, onun da satışları fena olmadı yani. Hani insanlara ulaştı. Ee, özellikle kadınların sevmesi çok hoşuma gitti.
Çok güzel. Peki benzer, e, kitaplar yazmayı düşünüyor musunuz?
Benzer kitaplar yazmayı düşünmüyorum çünkü o zaman benzerler diğerleri.
Var mı?
<laughs> Onlara benzemeyen kitaplar yazmayı düşünüyorum.
O zaman tek bir tanesi amacına ulaştı diyebiliriz.
Evet, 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 aynen. Evet.
Peki. Şimdi yeni kitaplar gelecek ama tabii kafanıza bununla alakalı belli çalışmalar var. Bir kez daha toparlamak istiyorum. E, Hesabım Var'ın devamı gelmesi için anladığım kadarıyla bunu ekrana çıkarmayı da bir yandan kafanızda planlıyorsunuz.
Evet, doğru.
E, çünkü sorular, e, yine geliyor. Ben bir kez daha üzerinden geçmiş olayım. E, Hesabım Var kitabı daha çok yeni, çok taze. E, ve inşallah yolu açık olur. Şu anda çok güzel bir ilgi görüyor.
İnşallah, sağ olun.
E, gelen mesajlar da bunu gösteriyor.
Teşekkür ederim.
Hatta bir soru daha geldi. Sen Aydınlatırsın Geceyi, İtirazım Var ya da Kırık Kalpler Bankası gibi filmlerin senaryoları Hayatımı Satıyorum da Onur'un Onur'un e, abonelerine özel paylaşılabilir mi?
Dibi diyecek, dibi. Ha.
Dibi, heh, Onur'un dibi abonelerine pay-, özel paylaşılabilir mi?
Paylaşılabilir. Tamamı olmasa da zaman zaman paylaşılabilir. Orada mesela daha önce henüz yarım olan bir e, senaryomu paylaştım. Öyle kimsenin yapmayacağı şeyler yapmayı planlıyorum. Öyle şok edici şeyler olabilir. Evet, yapabilirim.
Evet, Emrullah, Emrullah Bey de sormuş. Yani her şeyi satmak yerine Onur Hocam'ın bana birkaç hediyesi olur mu acaba diye sormuş. E, artık onu, e, Onur Hocamıza, e, iletişime geçip sormanız lazım.
Ee, bakacağız bakalım. Ağanın eli tutulmaz. <laughs>
Bir daha bir soru geldi. Bir kez daha üzerinden geçeyim. Put Şeyleri filmi için herhangi bir platformda görüşülüyor mu diye. Evet, görüşülüyor sanırım.
Görüşülüyor, evet.
Bir kez daha onun üzerinden geçelim.
Evet, görüşülüyor, doğru. Evet.
Peki, e, yakın zamanda, e, bu projelerin haricinde var mı sürprizler? Yani çok sürpriz bir iş var.
Var. Var. Var. Var ama sürpriz olduğu için sö- söyleyemem yani ama var yani.
Var mı, üzerinden, üzerinden geçebilir miyiz? Söylemeyeceğiz.
Yani önümüzdeki sene birkaç tane iş yapacağız inşallah ve onlar çeşitli açılardan sürprizli şeyler olacaklar gerçekten. Yani bu sene bitmeden bir tane bir işe başlayacağız gibi görünüyor. Şu anda görüşüyoruz, anlaşmak üzereyiz. O hayli enteresan bir iş olacak, onu söyleyebilirim. Zaten çok çabuk duyulur. Yani onun, onun yani duyulmaması mümkün olmayacak bir iş.
Peki
Evet.
Hakan diye genç bir arkadaşımız sor- sormuş. E, yetiştiriyor musunuz kişileri yanınızda diye e, sormuş Hakan.
Tabii ki. Estağfurullah, estağfurullah yetiştirmek demeyelim ama beraber çalıştığımız insanlar var. E, film okulumuz var. Bizim orada senaryo dersleri veriyoruz. Ben <coughs> çok yoğun olmasa da yönetmenlik sınıfları da açtım bir iki tane. Oradan çıkan çocuklar oldular. Onlar filmler çektiler. O çektikleri filmlerle ödüller alıyorlar. Uluslararası bir sürü yerlere kabul ediliyorlar filan. Öğrencilerimiz senaryolar yazılıyorlar, yazıyorlar. O senaryolar satılıyor. Gerçekten yani geri dönüşü olduğu anlamında söylüyorum satılıyor diye.
Hı hı.
Birkaç yüz tane öğrenciyle çalıştık ve kayda değer bir geri dönüş aldık. Bundan dolayı çok memnunuz. Oluyor. Bizzat benimle beraber çalışan asistanlarımdan bazıları artık yönetmen oldular. Onlar filmler çekiyorlar. Onlar ödüller alıyorlar falan. Böyle bir şey oluyor tabii zorunlu olarak.
Hı hı.
Sürekli hareket halinde olduğumuz için çevremizde de biz de çalışıp işte kendi mesleğinde ilerleyen bir birçok insan var tabii ki.
Çok güzel. Ee, başarılarınızın devamını diliyoruz. Şimdi yavaş yavaş programın da sonuna yaklaşıyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Ee, malum Radyo Trafik'teyiz, Trafik Radyosu'ndayız.
Eyvallah.
Bizim de e, sizin gibi değerli isimler için hazırladığımız bir, bir sorumuz var. Bunlara kısa kısa cevap vermenizi rica edeceğiz.
Tamam.
Şimdi sizi ekranda yalnız bırakacağım.
Tamam, buyurun efendim.
Benim sadece sesimi duyacaksınız.
Hı hı.
Ee, hazırsanız ilk sorunuzu iletiyorum.
Tamam. <coughs> Buyurun.
En son aldığınız trafik cezasının gerekçesi neydi?
E, trafik cezası almadım. Ben e, araba kullanmıyorum ben.
Hiç trafik cezası almadınız. Çok güzel.
Hayır.
Peki. En unutulmaz yol hikayeniz.
E, evet, Bükreş'ten arabayla İstanbul'a gelmiştik. O.
Bükreş'ten ara nasıl bir yolculuktu?
Enteresan bir hikaye. Evet. Yani beş kişi ufak bir arabanın içindeydik. Tuhaf bir yolculuktu.
Tuhaf bir yolculuktu.
Yani on iki saat falan sürdü.
Peki. E, trafikte on iki saat sürdü.
Merak edenlere söyleyeyim. on iki saatte falan geliniyor, evet. Yaklaşık bir şişede viski içiyorsun o yol, o sırada.
Bu <laughs> Peki.
Arabayı kullanmayarak tabii ki elbette.
Trafikte en fazla arabayı kullanarak. Peki. Trafikte en fazla nerede ve ne kadar süre kaldınız?
Trafikte iki binlerin başında bir büyük kar vardı. Ee, Eminönü'nden Harbiye'ye dört, dört buçuk saatte geldim. Onu hatırlıyorum.
dört buçuk saatte.
Evet, evet gerçekten.
Ciddi, ciddi bir süre.
Evet.
Peki son sorumuz, trafikte en çok hangi kural ihlaline kızıyorsunuz?
Hangisine kızıyorum? Kırmızı ışık ihlaline çok sinirleniyorum. Çünkü çok, bir sürü şeyi çok fazla etkiliyor. Kırmızı ışık ihlali.
Kırmızı ışık ihlali. Peki. Çok teşekkürler Onur Bey sorularımıza cevap verdiğiniz için.
Ben teşekkür ederim.
Var mı eklemek istediğiniz bir şey?
Ee, teşekkür ediyorum. Sağ olun ee, beni davet ettiğiniz için. İyi programlar diliyorum.
Biz teşekkür ederiz kabul ettiğiniz için.
Başarılar diliyorum yayınlarınızda. Estağfurullah.
Çok çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Eyvallah.
Onur Ünlü bizlerle beraberdi bu hafta.
Eyvallah.
Sezonu kendisiyle açtık. Yazarın Dilinden programı her hafta değerli isimleri ağırlamaya devam edecek. Ben Deniz Mert Erdoğan. üç Radyo'da ortak yayındaydık. Aynı zamanda sosyal medyadan da sizlere ulaştık. Önümüzdeki hafta tekrar görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.